Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Royale PAŞA alacağız arkadaşlar. Ee, onun için de U C gerekiyor. O yüzden Playcode'dan e, şey alacağım. Neyse siz e, videonun geri kalanını e, izleyin. Zaten görürsünüz orada.
Arkadaşlar bu arada benzinliğe girdiğimizde videoyu çekemedim çünkü izin vermediler. Videomuza devam edelim. Şurada gördüğünüz gibi aldım, eve geldim. Yapacağım şimdi bunları.
Yes.
Ben U C'yi her sezon biriktirip böyle böyle alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.